X, Y, Z küpleri şekilde kesiti verildiği yüzeylere yerleştiriliyor. Bu yerleşimde X, Y, Z nerede olmalı ki X küpü en küçük basıncı, Y küpü ise en büyük basıncı yapsın diye soruluyor. Katıların basıncı da katı ağırlığı basınç kuvvetine eşit olur. Ne zaman? 3'teki gibi yatay zeminde duruyor iken. Fakat 2 veya da 1 gibi eğik düzlemde olduğu zaman bu ağırlığın tamamı yüzeye dik etki etmez. Ağırlık düşey aşağı iken aslında yüzeye dik etki eden bu kuvvet eğik düzlemde ağırlıktan azdır. Yani eğik düzlemde basınç kuvveti az, basınç da azalacaktır. Yerleşime dikkat edilirse 1 en dik yerleşmiştir. Hatta şöyle devamını düşünen düşey olarak yerleşti. Bu durumda basıncı sıfır olacaktı. Orada duramazdı zaten de ayrıca. Yani burada en büyük basınç 3'tür. O zaman burası Y'dir. En küçük basınç ise 1'dir. Z de aradadır. 1, 2, 3, X, Z, Y şeklinde E seçeneğinde verildiği gibi olmalı.